Selamlar hepinize. L E C final değerlendirmesi ve aynı zamanda Doktorunuz Yorumluyor'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün G iki Fnatic serisinin ikinci maçıyla sizlerle birlikteyim. Hemen bu serinin değerlendirmesine başlıyoruz. Bugünkü ikinci maçla başlıyoruz. E, ikinci maçta da yine ilk maçın aslında aynısı yasaklamalar geldi. E, aynı yasaklamalar Kalista, Syndra, Yuumi tarafı, Yuumi yasakladı Fnatic tarafı, Thresh Senna, Pantheon yasakladı G iki tarafı. Eğer ilk videoyu izlemeyip ikinci videodan başladıysanız ilk videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Bu yasaklamaların ne anlama geldiğini orada anlattım. Hatta seçimler de aynı başladı. İlk seçim Aphelios geldi. Karşılığında Jarvan Azir gelmişti ilk maçtaki gibi. Yalnız ikinci turda Fnatic bir şey değiştirdi. Bu sefer Ornn'u kendileri almaya karar verdiler. Ve G iki tarafı Ornn'a karşılık bir cevap vermek istedi. Zac'i aldılar. Şu noktada aldıkları Zac tabii ki hala destek pozisyonunda oynanabilecek bir Zac. Ama bunun büyük ihtimalle üst koridorda oynanacağını e, öngörmek güç değil. Çünkü Zac evet belki Ornn kadar koridor aşamasında kuvvetli, Ornn kadar rahat etmiyor ama Zac de Ornn gibi geç oyuna çok kuvvetli giren e, tanklardan bir tanesi. Hatta belli noktalarda ormanda da seçilme fırsatı var. Tabii ki rakip ormancının e, veya rakip koridorların onu çok darlamayacağı senaryo, senaryolarda. Çünkü Zac'in erken oyunu zayıf. Koridor aşamasını onu biraz daha kapatabiliyorsunuz. Ormancı ilgisiyle de bunu biraz kapatabilirler. E, bu maçta nasıl uygulandığını göreceğiz G iki tarafından. G iki yasaklamalarına Kor-, ikinci yasaklama aşamasında Corki ile başladı. Fnatic Ezreal yasakladı. G iki ikinci yasaklamada Gragas'ı yasakladı. Burada e, Gragas yasaklaması şu açıdan önemli. Geçen maç, yani ilk maçta Fnatic tarafı ormancı olarak Lee Sin tercih etmişti ve ben o videoda Lee Sin'in burada ne işi var demiştim. Ki Gragas o senaryoda alabilecek olsalar çok daha iyi olurdu. Orada da yasaklanmıştı diye hatırlıyorum. E, Corki yasaklaması da Azir'in karşısında rahat ve onun kadar iyi güçlenebilen, scale olabilen şampiyonlardan bir tanesi diye yapılıyor. Fnatic tarafı da iki nişancı yasakladı. E, Ezreal ve Miss Fortune'a. Yalnız ilk maçta Kog'Maw e, tercihi gelmişti G iki'den. Ve bu maçta da gelmemesi için hiçbir sebep yok. Çünkü yine Aphelios Tahm Kench aldılar. Ve yine rahatlıkla Kog'Maw'ı kullanabilirler alt koridorda. Bu fırsatları var. Üstelik kazanmışlar da o seçimle. Ve yine geliyor Kog'Maw G iki adına. Şimdi Fnatic'in burada ne yapması gerekiyor? Fnatic kompozisyonun neye ihtiyacı var? Fnatic'in kompozisyonu çok iyi scale olabilen bir kompozisyon şu anda. Ornn ve Aphelios'la beraber. Jarvan'ın erken oyunu durdurmaya ihtiyaçları var ki bunu görece yapabilecek bir ormancıya sahipler. Trundle'la. Artı e, Zac'in tanklığını da çalacaktır tabii ki. Oradan da bir fayda sağlayacaktır. Yanına bir de Kassadin ekliyorlar ki Kassadin şu anda oyunda en iyi scale olan şampiyonlardan biri olmasına rağmen koridor aşaması inanılmaz zor diye çok fazla tercih edilmiyor. Neden zor peki Kassadin'in koridor aşaması? Çünkü menzilsiz bir şampiyon. Çok çok iyi takaslar yapamıyor ama bunlardan daha önemli bir şey var. Kassadin koridoru ittiremiyor.
Ve koridoru ittirebiliyor olmak şu anda belki de bir kompozisyon için ormancınıza sağlayabileceğiniz en önemli destek. G iki tarafı yine Lulu seçimine gitti. G ikinin kompozisyonunda sadece Ornn yerine Zac var. Fnatic kompozisyonunda birkaç parça değişti. Veigar yerine Kassadin'le bu sefer gidecekler. Ama yine geçen maçki yaşadıkları problemlerin bazılarını yaşayacaklar. Koridor üstünlüğünü kaybedecekler. Özellikle orta koridorda. En azından bu sefer birebir de daha iyi bir ormancıya sahipler. Ben yine bu kompozisyonlar içinde G ikinin kompozisyonunun bir tık avantajlı olduğunu düşünüyorum ama geçen maçtaki kadar avantajlı olduğunu düşünmüyorum. Bu sefer daha az avantajlılar. Şimdi biraz ileri alacağız. Burada bayağı bir e, pause falan olmuştu maç öncesinde. Hemen şöyle gelelim. Maçımıza geldik. Oynatma hızımızı bir buçuğa alalım. Şimdi bu kompozisyonların içinde Ornn görece ittirme avantajını alır ama çok fazla alamaz. Azir ittirme avantajını net alır. Kog'Maw Lulu da e, Tahm Kench Aphelios'a karşı Lulu'nun yaptığı işe bakar. Öyle ittirme avantajını alabilirler ama Kog'Maw'ın tabii ki erken oyun takasları çok çok kuvvetli değil. Gerçi Aphelios'unki de çok çok kuvvetli değil. Ama ne olursa olsun daha fazla yetenek sahibi oldukları için, daha fazla hasar sahibi oldukları için sol taraf, Fnatic tarafı bir nebze ittirme avantajını almaları çok muhtemel bu maç içerisinde. Bu maç için kilit eşleşme ilk maçta farklıydı. E, bu maçta büyük oranda Kassadin'in, yani Nemesis'in ne kadar e, koridorda dayanabileceği önemli. Çünkü ne olursa olsun Azir de çok güçleniyor. Evet, Kog'Maw da çok güçleniyor. Zac de çok güçleniyor ama Kassadin gibi, yani Kassadin kadar etkili güçlenen ikinci bir şampiyon belki de yok oyunda. Ya o güçlendikten sonra Kassadin'in oluşturduğu tehditler çok daha büyük. Belki takım savaşlarında iki etkisinden dolayı hani Cassiopeia mücadele edebilir onunla. Onun yarattığı etkili. Bir de biraz Gangplank ama Gangplank de çok daha pahalı eşyalarla oynuyor. Ee, o kadar yani o başka bir herhangi bir şampiyon Kassadin'le e, yarışamıyor bile e, scaling konusunda. Ki Azir olmasına rağmen, Azir çok kuvvetli güçlenen bir şampiyon olmasına rağmen Kassadin gelip tek atabiliyor bu şampiyonlara. Ama gördüğünüz üzere çok net bir ittirme avantajı sağladı. Bu sefer alt koridoru da ittirme avantajı sağladı G ikinin. İlk maçtakine e, tersine, ilk maçtakinin aksine. Bu sefer daha doğru oynadılar koridoru. Ve Jankos erken oyunda bir baskın denedi ama fırsat çıkmadı ve ormanına geri dönüyor. Üst tarafta takaslar konusunda gördüğünüz üzere Bwipo biraz avantajlı ama şu anda yaptığı takasta çok fazla minyon olduğu için e, bir tık fazladan hasar aldı. Ama yine de sıçrasını almayı başardı rakip orman, e, rakip üst koridorunun. Tabi bu noktadan itibaren rakip sıçrası yokken yani Zac'e baskın yapmak çok zor belki Trundle'la ama e, zıplamasını kesebildiği için Trundle hani channel'larken de kesebiliyor, zıpladıktan sonra da kesebiliyor. O yüzden e, çok büyük sıkıntı olmayacaktır. Jankos'tan iyi bir rotasyon geliyor. Burada alt koridora baskın geliyor Jankos'tan ve çok önemli bir skor gidiyor. Tabii ki Jarvan'a gitmesi G ikinin çok istediği ideal senaryo değil ama ne olursa olsun Aphelios geride kalacak şimdi. E, geriden takip etmek zorunda kalacak. Minyon dalgalarını da kaçırma ihtimali var.
Selfmade rakip ormancının alt koridorda olduğunu görüp onun kamplarını çalmaya gitti. Şu an üst koridorun durumu biraz ilginç. E, haritaya baktığınız zaman görebilirsiniz. Bwipo'nun biraz minyonları birikmiş durumda. O koridor bir, bir miktar ittirecek e, Wunder'in üstüne. Bakın bunlar freezelemeyi tercih edecek mi? Çünkü Zac'e kule altı yapması çok çok zor bir durum. Yani pasifi de çıkacağı için kulenin altı bir de onları kesmeniz gerekiyor. Çok zor iş. Kule altı yemesi çok düşük ihtimal olacağı için dondurmayı, koridoru dondurmayı düşünebilir e, burada Wunder. Nemesis erken bir üstüne dönüş gerçekleştiriyor. Hiçbir şey alamadı. Yani bir tane Yakut Kristal aldı. Işınlanını da harcadı. on milyon geride ne kadar ciddi bir baskı altında olduğunu görüyorsunuz. Ama bu böyle devam etmeyecek. Bir noktadan sonra açılacak Kassadin. Tabii Bwipo koridorunu erkenden ittirebildiği için az önce bahsettiğim o yüksek birikmiş olan minyon dalgasından sonra Wunder rahat bir noktaya geldi. Wunder dondurabilir şu anda orada koridoru. Ve dondurup bayağı bir canını sıkabilir orada Bwipo'nun. Ama dondurmamayı tercih ediyor Wunder. Ee, tekrardan e, Eles'in tabiriyle pimpon maçına çeviriyor. E, masa tenisi maçına çeviriyor. Masa tenisi maçındaki sistemde şu. Top bir sürekli bu tarafta, bir sürekli bir sağda bir solda şeklinde. Minyon dalgaları sadece ittirilip geri çekiliyor, ittirilip geri çekiliyor. Selfmade'den bir baskın denemesi var. Jankos counter bas karşı baskın için orada. Jankos bu arada bu maçı çok iyi oynuyor şu ana kadar. Ee, iyi derken çok doğru oynuyor. Yapması gereken her şeyi şu ana kadar yaptı. Zaten takımda inanılmaz bir e, scaling var. İnanılmaz bir geç oyuna doğru güçlenme var. Jankos'un kendisinin güçlenmeye ihtiyacı yok. O şu anda onların güvenliğini sağlamakla meşgul ve bu, şu ana kadar bunda başarıyla gerçekleştirdi. Tabii aynı zamanda kendi güvenliğini de sağlaması gerekiyor. E, ama alt koridoru dönmek zorunda kaldığı için e, o baskından sonra alt koridor tarafında bir ejder alacak e, Fnatic tarafı. Burada iyi bir takas geliyor Bwipo'dan. Ulti ile e, Bwipo'nun ultisini bozmayı başarıyor. Sanırım W'yu tutturamadı Bwipo. Ve bu takası kaybetti. Jankos yine orada. Bwipo'nun canı çok az olduğu için kule altı ihtimalleri var. Manası da yok bu arada Bwipo'nun. Ee, bakalım bu pozisyonu deneyecekler mi? Evet, deniyorlar. Şu anda üstünü bozdu. Hemen birilerinin gelmesi gerekiyor Fnatic tarafından. Selfmade oraya doğru yaklaşıyor. Jankos da bunun farkında olduğu için hemen geri çıktı. Ee, birkaç minyon kadar kaybettirmeyi başardılar ama. Ee, tecrübesini aldı Bwipo o minyonların ama e, altınını almayı başaramadı orada. En azından böyle bir e, avantaj sağladılar. Bu takas tabii ki e, büyük oranda Bwipo'nun hatası. O ilk başta büyük, o biriken minyon dalgasıyla beraber Selfmade'i çağırıp orayı tam bir şekilde kuleye yapıştırıp sektirebilirlerdi. Onu yapamadılar. Oradan sonra da Wunder bir minik avantaj elde etmiş oldu. Her ne kadar e, Bwipo ilk takasta sıçrasını almış olmasına rağmen Wunder'in, Wunder oradan sonra toparladı koridorunu. Nemesis için de işler ufak tefek toparlanmaya başladı gördüğünüz üzere. E, eşyalarını aldıkça daha da rahat hale gelecektir.
Yani çok ciddi bir minyon ve e, tecrübe üstünlüğü vardı. Onu bir miktar azaltmayı başardı Nemesis. Bu takım için tabii en önemli nokta Kassadin olduğundan bahsetmiştik ama G iki için en önemli nokta ilginç bir şekilde Lulu bu kompozisyonda. Çünkü Kassadin'i durdurabilecek tek şampiyonları Lulu. Kassadin geldiği anda e, bir sincaba çevirimi üstüne bir skor, e, Kassadin'i kesip çok rahat e, maçı kalanını domine edebilirler. Böyle bir potansiyelleri var. Aynı zamanda Kassadin'in atladığı hedefi ultiyle kalkanla hayatta tutmak konusunda da çok önemli Lulu. Bu maç özelinde çok değerli bir e, parça onların kompozisyonunda. Fnatic'ten yine ilk maçtaki gibi erken bir rotasyon, erken bir alamet rotasyonu. E, burada Bwipo kule altında minyonları tutmaya çalışıyor kule gitmesin diye ama G iki e, çok istiyor bu skoru ve beş kişi oluyorlar. E, Kog'Maw'a da skor gidiyor. Çok istedikleri bir hedefe skor gitti. Tabi haritanın diğer tarafında alamet verdikleri için o kuleye baskı kurmaları şart. Yoksa altın olarak çok ciddi geri düşecekler. Ve bunu yaptılar da aslında. Hem Bwipo'nun ışınlarını aldılar hem Bwipo'yu kule altında kestiler ve aldıkları skorda Kog'Maw'a gitti. Yine haritanın diğer tarafında altınları e, Rekkles'a vermeyi başarıyor e, Fnatic tarafı ama bu sefer Caps'e çok fazla altın ver, çok daha fazla altın vermeyi başardı G iki tarafı. İlk maçta hatırlarsanız böyle bir senaryoda bin beş yüz altın kadar gerideydi Kog'Maw. Ama Ornn olduğu için takımında eşyaları güçlendirileceği için bu dezavantajı bir miktar kapatabilmişti. Bu sefer önde götürmeyi başarabiliyor e, G iki tarafında Caps. Ama burada da bu sefer Bwipo'da Ornn var. O yüzden Rekkles'ın eşyaları güçlenecek. O yüzden o da çok problem değil. Fnatic'in bu noktadan itibaren yapması gereken yegane bir şey var. E, bu ejderleri vermemek. Ama şöyle bir problem yaşayacaklar. Kassadin'in geçiş aşaması çok zayıf olduğu için o geçiş aşamasını atlattıkları dönemde ejderleri bırakmaları gerekebilir. Çünkü takım savaşı kompozisyonu olarak biraz öldürme konusunda zorlanabilirler. Özellikle Zac'i erken seviyelerde. E, çünkü en azından Kog'Maw cana göre vurduğu için ve erken eşya olarak genelde can tercih ettiği için tanklar ki görüyorsunuz şu anda hani onun üzerinde çok az bir miktar büyü direnci var ve yanında can var. E, Zac'in üstünde sadece can var. Sadece can kasarak tanklayacak. O yüzden sadece can olduğu için Kog'Maw'ın tank eritmesi biraz daha muhtemel. Burada Bwipo'nun üstüne bir oyun deniyor bunlar ama onların da hasarı ne kadar az olduğunu görüyorsunuz. Çünkü Bwipo büyü direnci almıştı. İki şampiyon da karşısındaki Azir ve Zac büyü hasarı veren şampiyonlar. Baya baya hareketli bir oyun aslında ama skor az çıkıyor. Çünkü iki takımın kompozisyonunda e, oldukça geç oyun odaklı kompozisyonlar. E, burada Rekkles'ı güvenceye aldı Hylissang. Herkesin ışınlanı geliyor. Wunder de e, geliyor. Onda, sadece Ornn yok. Ornn da gelmeye çalışıyor şu anda ama yine geride kalan, rotasyonda geride kalan taraf Fnatic oluyor ve bir skor daha veriyorlar. Bir tane daha veriyorlar. Ve sonuçta üç skorla, üç skor verdikleri üç skorla buradan ayrılıyorlar. Ve yine kötü bir haber Fnatic adına. Kog'Maw'a bir, Azir'e iki skor gitti. G iki bu konuda serinin başından beri bu konuda çok iyi iş yapıyor. Ama Fnatic'in bu savaşı istememesi gerekiyor. Neden istememesi gerekiyor bu savaşı?
Ne yapıp edip buradan kaçmaları lazım. Gerekirse Rekkles ölecek. Yine de bu savaşı yapmamaları gerekiyor. Çünkü üst koridora bakın. Üst koridorda çok büyük bir minyon dalgasıyla gidiyordu Kassadin. Ki o kuleyi alması da çok muhtemeldi G iki buraya bu, bu kadar yatırım yaptığı için. Ve siz Kassadin'e, takımınızdaki en önemli taşıyıcıya bedavadan altın kaynağı veriyorsunuz. Aynı zamanda üst koridorda G iki'nin alamadığı bir sürü minyon olacaktı. G iki buraya bu kadar yatırım yapmışken bence bu savaşı hiç yapmaması gerekirse Rekkles'ı feda edip Kassadin'in güçlenmesi için bu pencereyi kullanması gerekiyordu Fnatic'in. Ama bunu tercih etmediler. Savaşmak istediler ve üç skor daha verdiler. Savaşta istedikleri yap- gibi yapamadılar. Neden? Çünkü Bwipo zamanında yetişemedi. Bwipo'nun daha önceki pozisyonda ışınlanı gitmişti. En azından ikinci ejderi almayı başardı Fnatic. Gerçi şu an üstte gözükmüyor ama az önce aldı Fnatic ikinci ejderi. E, kule altını da tekrardan Rekkles'e vermeyi başardılar. Ama ciddi anlamda yine çanlar çalmaya başladı Fnatic adına. Çünkü geçen maçtaki, birinci maçtaki izlemeyenler için tekrar hatırlatıyorum. Lütfen gidin izleyin. E, bu serinin ilk maçı. Çünkü oradan da referanslar veriyorum maçın içerisinde. İlk maçtaki gibi G iki iki taşıyıcısına da, iki geç oyun taşıyıcısına da dengeli bir şekilde ve özellikle Azir'e daha çok olmak üzere kaynakları verebiliyor. Fnatic genelde kaynaklarını burada nişancısına veriyor. Ama oyunda şunu biliyoruz ki günümüz koşullarında, günümüz League of Legends durumunda orta koridordaki taşıyıcılar A D C'lerden daha etkili oluyor. Çünkü onların elindeki şampiyonların anlık hasar potansiyeli daha yüksek. Genelde nişancılar düzenli hasarda daha yüksek kalıyorlar ama Azir bu konuda bir istisna bir nokta. Kassadin de öyle. İkisi de hem e, anlık hasarda hem de düzenli hasarda daha çok vurabiliyorlar nişancılarından. Öyle bir avantajları var. O yüzden G iki burada mümkün olduğu kadar kaynakları ayrı vermeye çalışıyor. Perkz'ün görüyorsunuz yine seviyedeki üstünlüğünü. Yani yine on birinci seviye, yine e, birazdan on iki olacak. Nemesis en azından tutunmaya çalışıyor ama Nemesis güçlenene kadar ne yapıp edip Fnatic'in maçı tutması gerekiyor. Çok şey kaybetmeden. Ama önemli derecede avantaj verdiler. En azından ejderlere sahipler hala. Üçüncü ejderi alırlarsa eğer e, bir ruh noktasına getirip maçı e, G iki'nin elini istemediği bir savaşa zorlama şansları var tabii ki. Ama şu anda yapmak istedikleri savaşları kazanmaları gerçekten güç bir ihtimal. Bu arada Bwipo değişken miğfer almış durumda. E, hem Kog'Maw ve Azir ikisi de e, aynı tip hasarı devam ettirdiği için, aynı yetenekle devam ettirdiği için onlara karşı daha fazla bir defans sağlayacaktır değişken miğfer bu maç özelinde. Ama tabii ki eşya güçlendirmeleri bir tık gecikecek kendi adına. Bwipo yine minyonları tutmak için bir ulti atıyor. Ee, burada Wunder'i de darlamaya çalışıyorlar ama e, başka bir kitle kontrolü olmadığı için baskından da ışınlanıyla kaçıyor Wunder. Tabii ki iyi bir kazanç. Rakibin ışınlanını aldınız Ornn'un ultisi karşılığında ki Ornn'un ultisi e, gayet hızlı olan yeteneklerden bir tanesi. Ama bu e, masa tenisi mücadelesi hala koridorlarda devam ediyor ve şu dakikada Nemesis'in üstüne bakarsanız Nemesis'in asırlık sopası dördüncü yükünde daha. Ve dakika on yedinin ortasındayız. Bu da on üçten sonra tamamladığı anlamına geliyor. Bu da oldukça geç bir zamanlama aslında Kassadin için. Hani bunu Geç derken tabii ki ne zaman alırsanız önemi yok ama dokuz on civarında alabiliyorsunuz. Bu işi hızlandırma fırsatı vardı Fnatic'in. Bunu yapamadılar. Kaynakları çok veremedikleri için. Şimdi Perkz'ün üzerine bir hamle deneniyor. Ee, istediklerini çok alamıyorlar. Çünkü ellerindeki kompozisyonda yine tek bir kitle kontrolleri var. Ornn. Ornn'un yeteneklerinden sıyrıldığınız anda da başka bir kitle kontrolleri yok. Öte yandan yani G iki tarafında gene acayip kitle kontrolü var. Yine alt koridorda bir erken kule baskısı kuruldu. Tabii bu kule baskısıyla birlikte aynı zamanda Ejder üstünde de hakimiyet sahip, e, sahibi olabilir G iki. Ama Nemesis'in yaptığı ayrı kittirmeyle beraber Perkz üst koridora gitmek zorunda kaldı. Ve ışınlanı yok. Nemesis'in ışınlanı var. O yüzden şu anda savaş çıkartabilir e, Fnatic tarafı. Perkz tabii koşarak geldi. İyi de yetişti. E, ve Nemesis de yolda biraz yakaladı. Darlamayı da başardı. Şu anda tam bir beşe beş durumuna gelmiş durumda pozisyon. Wunder atladı. Wunder'in canı oldukça azalmış olmasına rağmen alamadılar Wunder'i en başta. Şimdi hala pasifine düştü ama Wunder pasifine düştüğünde de Perkz devreye girdi. Bwipo'yu düşürdüler. Wunder burada düşmesi hiçbir anlam ifade etmiyor. Çünkü savaşı devam ettirebilmek için düşüyor burada. Kog'Maw ve Azir baskıyı devam ettirebilsin diye düşüyor. Ve bu baskıyı devam ettirebildikleri için de Bulut Ejder'ini almayı başardılar. Yine acayip kuvvetli durumda bir Azir ve Kog'Maw ikilisine sahip G iki tarafı. Hala söylüyorum, Fnatic'in ne yapıp edip Kassadin'in güçleneceği dakikaya gelmesi lazım. Kassadin üzerinde hala bir eşyadan fazla yok. Ee, bu replay'i ileri alabiliriz. Çok önemli değil. Ama tekrardan Wunder'in atladığı pozisyonu görebilirsiniz. Canı çok az. Niye atlıyor dersiniz? Tamamen savaş devam edebilsin ve e, rakibi darlayalım, bu ejder üzerinde kuvvet sahibi olalım diye devam ediyor Wunder takımı adına. Ve başarıya da ulaşıyor yaptığı hamlede. Şu anda tabii hem Bwipo'dan önde olduğu için hem de şampiyonunun doğası gereği rakipte de e, herhangi bir iyileştirme kırma efekti olmadığı için e, bayağı bir tank durumda Wunder. E, daha fazla tanklıyor şu anda oradan. G iki'den yine ilk maçtakine benzer hızlı bir baron. Çünkü Kog'Maw Azir'leri var. Hızlıca alabiliyorlar bu baronları. E, ve yani Caps'in ne kadar bir hasar vurduğunu tekrardan gördük bu savaşta. Maç bu noktada da bitiyor. Tekrar şu savaşı izletelim size. Baron'a giriyorlar. Baron'a girdiklerini görüyor aslında Fnatic tarafı. Şu anda Lulu'nun gidişatından o barona girdiği gözüküyor. Kog'Maw vurduğunu görmüyorlar ama Lulu'nun gidişatından, Azir'in gidişatından çok net bir şekilde belli oluyor. Baron'da savaşmak istiyorlar ama bu gerçekten iyi bir karar değil. Çünkü Baron artık bir net bir galibiyet koşulu değil. Bu bir. İkincisi, sizin Kassadin'iniz hala hiçbir şey, hiçbir şey eşya sahibi değil ki. Daha baş melek asası büyümedi bile. Daha baş melek asası olamadı bile yani. Böyle bir problem yaşıyor. Seraf'ın şefkatine dönüştüremedik bile. Baş melek asası daha yüklenmedi bile. Öyle bir durumdayız yani. Üstelik asırlık sopa da büyümemiş durumda. Tekrardan izleyebilirsiniz savaşı. Savaşın başındayız. Trundle Nemesis geliyor. Kog'Maw'dan yediği damage hasara bakın. Öldü direkt. Nemesis'in yaptığı harekete bakın. Yapamadığı harekete bakın daha doğrusu. Wunder'e bir tane Q attı. Kog'Maw'ın üzerine atladı. Bir tane E attı. Bir tane W attı. Kaçmak zorunda kaldı. Çünkü üzerinde eşya yok. Ve Kog'Maw ancak yarı cana indirilebildi. Üzerinde eşya olmadığı için de bu savaşı yapmaması gerekiyordu Fnatic'in. Ama her seferinde Fnatic, farkındaysanız, scaling kompozisyon alıp güçsüz oldukları dakikalarda savaşmaya çalışıyor. Geçen maçta da benzer senaryolar vardı. Bu maçta da benzerini gördük ve hem Baron hem e, Azir'e ve Kog'Maw'a giden skorlarla birlikte inanılmaz güçlendi şimdi. Yani şu pozisyonda savaşmanın gerçekten hiçbir mantığı yok ya. Hiçbir mantığı yok yani. Azir ve Kog'Maw pitin içindeler. Çok rahat bir şekilde pozisyon alıyorlar. Bir tık daha geri alayım. Şu anda Azir ve Kog'Maw pitin içindeler. Baron pitin içindeler. Ornn ultisi gelmeye çalışıyor. Önlerinde sol tarafı Zac savunuyor. Birazdan sağ tarafa doğru Jankos çıkacak. Zac'i savunduğu yerden Bwipo'ya Nemesis geçmeye çalışıyor. Bwipo'nun ultisi dağlara taşlara gidiyor. Bwipo nereye atıyor yani ultiyi? Bwipo'nun ultisi boşa gittiği için daha da savaşamaz hale geliyorlar. Ve bu pitin içindeki Kog'Maw ve Azir'e kimse değemiyor. Zaten kompozisyonun dezavantaj noktasından bahsetmiştim. Kitle kontrolü yok kompozisyonda diye. Sadece Bwipo'nun ultisi var. Yani Bwipo atabiliyor kitle kontrolünü. O da atamadığı için e, hiçbir şey yapamadılar ve maç büyük oranda bitti zaten o noktada. Hatta e, şimdi de gerçek anlamıyla bitecek. Fnatic son kuşa e, G iki son kuşatmasını yapıyor. Çok rahatlıkla bu kuşatmayı yaparlar. Çünkü ciddi olarak eşya anlamında üstünler. Yani Caps şu anda hem Caps hem Perkz ikisi de pelerin aldılar ya. Hayalet pelerini aldılar ikisi de. Sadece Kassadin'den tek yememek için. Bu kadar. Çünkü çok öndeler. Ve çok önde olduğunu farkındalar. O yüzden de o teki yememek için Kassadin'e karşı önlemlerini de aldılar. Rahat rahat kuleye vuruyorlar. Son takım savaşı. Fnatic'in yapabilecek pek bir şey yok. Jankos e, mükemmel K D A'sını mahvetti ama önemi yok. E, binalara vurulduğu sürece, yapılara vurulduğu sürece e, G iki bu maçı kazanacak diyoruz. Ve ikinci maçımızın L E C değerlendirmesi ve doktorunuz yorumluyor'un bu sezonki ikinci bölümünün sonuna geldik. L E C'nin final serisinin değerlendirmeye bir sonraki videomuzda devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.